Evet sevgili dostlar, Ramazan ayı dedik, rahmet ayı dedik, bereket ayı dedik. Ee, ülkemiz dahil otuz ülkede yetim iftarları kuracağız dedik. Nasip olursa bizler de bugün Benin yolculuğuna başlamış oluyoruz. Evet, valizlerimizi yerleştiriyoruz, biz de yerimizi alıyoruz. Ee, şimdiden tüm bağışçılarımıza tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şu anda e, Cotonou havaalanındayız. E, yükümüz iyilik, iyiliklerle geldik inşallah. Burada e, yetimlerimizle, ihtiyaç sahibi ailelerimizle birlikte olacağız.
Commencer avec la permission bien sûr de notre cher.
لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له.
Mọ̀ríyàbá bíkún Mọ̀ríyàbá ẹ kí wọn. Mọ̀ríyàbá bíkún Mọ̀ríyàbá ẹ gbé wọn ga. Mọ̀ríyàbá bíkún Mọ̀ríyàbá.
Irpe sabu bannangena salate bor Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tel que nous faisons as-salatu à notre illustre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam.
Türkiye'deki kardeşlerimizin sizlere selamlarını getirdim. Türkiye'den bugün sizlerin huzurunda olan Deniz Feneri Derneği Din, dil, ırk gözetmeksizin insanı öne alaraktan nerede ihtiyaç sahibi varsa, nerede dul varsa, nerede yetim varsa onların yanında olmayı hep yeğlemiştir.
Ashhadu, ashhadu alla ilaha, alla ilaha illallahu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ee, Benin'deki yolculuk hikayemiz devam ediyor. Bugün Benin Save bölgesi Okeava köyündeyiz. Tabii buradaki mescidimizin, açılmış olan mescidin etkisinin çok fazla olduğunu biraz önce konuşmacılardan dinledik. O neydi? İki kabilenin birbirleriyle olan sıkıntılı, problemli günlerini bugün burada onlarla kucaklaşarak, el sıkışarak giderdiklerini gördük. Türkiye'ye bize videoları gelen Rahmet ayı Ramazan'ın başlangıç gününde bir Ramazan'da elli altı farklı dinlerden insanların İslam'a geçiş törenine şahitlik ettik. Bugün o duyguları canlı canlı yaşadık. Bugün de yine altmış farklı din, altmış kişinin, farklı dinlerden altmış kişinin İslam'a geçiş töreni yaşandı. Bunlar gerçekten bizim için büyük bir mutluluk. Bunlar gerçekten bizim için büyük bir gurur. Evet, şu an e, arabamız battı. Onu çıkarmaya çalışıyoruz. E, İnşallah sıkıntısız bir şekilde burayı da aşmış olacağız. İftara gidiyoruz. Yetişeceğiz Allah'ın izniyle. Yetimler bizi bekliyor. Yetim iftarı. İnşallah yetişeceğiz.
Ici, école.
Ha?
Oh.
Là ouais, j'ai vu blé là.
Oui.
Oui.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Evet, Benin'deyiz. E, Yetim iftarlarına bu akşam start veriyoruz. Acıktık, susadık, koşturduk, yorulduk. Birazdan ezan okunacak. İnşallah iftarlıklarımızı da aldık. Bu yavrularla birlikte iftarımızı açmış olacağız. Değil mi? <laughs>